Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bir cuma gecesi yeniden beraberiz ve bu beraberliğin hayırlara vesile olmasını, bugün konuşacağımız konuların ahiret hayatımızı yeniden kontrol etmesini Yüce Allah'tan temenni ve niyaz ederiz. Rabbim bizi ve sizi hepimizi her türlü şerden, şikaktan, nifaktan, kötülerden, kötülüklerden muhafaza eylesin. Efendim bugün, bugün doğrusu hepimizin başına gelecek olan bir akibeti, bir hakikati söyleyeceğim. O hakikatin yüzü soğuktur. Doğrudur, beşeriz ve insanız. Çünkü Allah bizi kainatın en ince ve en hassas dokularından yarattı. Et ve kemikten. O kadar zayıfız ki yukarıdan düştüğümüzde ölüyoruz. O kadar zayıfız ki kalbimize bir pıhtı attığında, beynimize bir pıhtı attığında Allah muhafaza eylesin, hayatımız bir an perişan olabiliyor. Zayıfız. Ama Allah bu zayıflığa rağmen kainatı bizim emrimize ve kontrolümüze verdi. Ama dedi ki siz zayıf olduğunuzu unutmayın. Allah'a karşı sorumluluğunuzun farkında olun dedi. Gerçek manada kul bunun farkında olandır. İşte ölüm en büyük hakikattir. Ve ölümün ilk adresi, ilk gidilecek yer bellidir. Herkesin, herkesin adresi şimdiden belli. Dünya hayatında adresler, evler, mekanlar, apartmanlar, daireler, sokaklar, caddeler, şehirler, ülkeler değişebilir. Ama ama ahiret aleminde hep herkesin adresi mezardır. Evinize en yakın olan yer sizin adresinizdir. Gelin dünya hayatından o aleme doğru yürürken, yürüyüşe çıkarken Rabbinin kendisi hakkında ne düşündüğünün farkında olan bir, bir, bir bilinçli kul olarak yola çıkalım ve biz hakikat yolunda, hakikatin birer yolcusu olarak kabir yolculuğuna doğru çıkalım. Ölüm tartışılmaz en büyük hakikattır. Ve ölüm herkes için yazılmıştır. Ölümden firar etmek yoktur. Ölümden kaçamazsın, koşamazsın. Ölümü mağlup edemezsin.
Onun için meşhurlar, meşhurların çok meşhur bir sözü vardı. Bütün, bütün güçlerin, kudretlerin ve imparatorların ve firavunların, nemrutların sırtını yerine getiren, ölümü yaratan Allah'a hamdolsun. Cebabirenin, bütün zalimlerin bir anda gücünü yerle bir yeksan eden Allah'ın kudreti ne kadar büyüktür diyorlardı. Eskiler konuşurken, ölümü anlatırken. Doğrudur. Kabir ilk duraktır. Hazreti Osman kabirin başına geldiğinde ağlardı. Sakalları ıslatırcasına, ıslanırcasına ağlardı. Hayret ediyorlardı Hazreti Osman'a ki Allah'ın nebisinin damadıdır. İki defa damadı olma şerefini kazanmış tek insandır. Hem, hem Rukiye'nin hem Ümmü Gülsüm'ün ikisinin de kocası oldu sırayla. Biri vefat edince ötekini peygamber ona verdi. Hatta diğer eşi de vefat ettiğinde Resulullah'ın meşhur bir sözü vardır. Onun hakkında söylemiş olduğum. Eğer başka bir kızım olaydı onu yine Osman'a verirdim. Hazreti Osman mezarın başında derin derin ağlardı. Sakalları ıslanırdı. Derlerdi ki Hazreti Osman'a niçin bu kadar ağlıyorsun? Esas ahiret alemidir. Bunun ötesidir. O şöyle derdi. Kabir alemi öteki alemin, yani öteki alemin yani ahiret aleminin bir göstergesidir. Kabir o alemin bir provasıdır. Burada kaybeden kaybeder orada. Burada kazanan, imtihanı geçen geçer orada imtihanı. Doğrudur, kabir alemi zor ve çetindir. Aynen öyledir. Ama kabir alemini geçen, soruların cevabını veren, terlese dahi, kekelese dahi, zorlansa dahi, yavaş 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 götürülse dahi orada zorlanacak olanlar ahiret alemini daha rahat geçeceklerdir. Kabirde peki neler olacak? Kabire giren herkes bir defa garip gariptir. Onun için eskiler demişler ki Şam ve Yemen'de kaybolan garip değildir. Esas garip mezara girendir. Seni bırakacak ve herkes geri dönecek. Evlatların, kızların, torunların, baban, annen kim varsa. Dostların, yakınların. Sonra üstüne örtü örtüsünde üstüne bir, bir, bir taş konacak, üstüne bir tahta konulacak, üzerine toprak serpiştirilecek. Sen artık amelinle baş başasın. Şimdi beni dinleyen Müslüman, beni dinleyen gayrimüslim, beni dinleyen hiçbir inancı olmayan, bu sözüm hepinize, hepiniz ölümde eşitleneceksiniz. Ve bilin ki nasıl bu dünya hayatına gelişiniz bir belli bir boy ölçüsünde duraksayınız, durak, duraksamanız, saçlarınızın beyazlaması, belinizin bükülmesi, yüzünüzde çizgilerin ortaya çıkması, bütün bunlar olurken Nasıl sizden müsaade istenmemişse öteki alemde de sizden müsaade istenmeden yepyeni şeylerle karşılaşacaksınız. Sizi bırakanlar gidecekler. Allah mezarınızın bir tarafından bir kapı, bir pencere açacak. Manevi bir pencere, oradan Münker ve Nekir gelecekler. İki sorgu meleği. Münker ve Nekir. Size soracaklar, sizi oturtup soracaklar. Bu fiziki bir oturtma değildir. Bunu böyle anlamak yanlış olur. Bu farklı bir şey. Yani rüya aleminde nasıl rüya görüyorsanız, uyku aleminde binlerce rüya görmenize rağmen fiziki olarak hiçbir değişiklik hissedilmiyorsa vücudunuzda, buna benzer bir alemin içerisinde sorgular sorulacak. Sorulacak ilk soru size men rabbuk, Rabbin kim diyecek. Eğer müminsen, iman etmişsen, sağlam bir akideyle bağlanmışsan Rabbi Allah, Rabbim Allah diyeceksin. Soracaklar ve men nebiyyuk, kim senin peygamberin? Diyeceksin ki Nebi Muhammed Aleyhisselam. Ve ma kibletuk, kiblen ne diyecekler, neresi? Eyne kibletuk? Kiblen neresi? Kabe diyeceksin. Dininin adı nedir diye soracaklar. İslam diyeceksin. Hocam sorgu hangi dilde olacak? Önemli mi hangi dilde olacağı? Dilsizlerin dilinde olacak. Dilsiz aleminin dilinde olacak. Gönüllerin cevabı ve gönüllerin sualidir. Sual kalbine dokunacak. Kalbin cevap verecek. İlla ki Arapça, Farsça, İngilizce, Türkçe, Kürtçe, Lazca bilmen gerekmiyor. Allah herkesi konuşturacak. Dilediği dille konuşturacak. Yeter ki sen dünya hayatında temiz bir yaşantın olsun. Yeter ki ihlasla dolu, takva ile sınanmış, dürüst bir Müslüman ol. Geldi adam Hazreti Peygamber'e dedi ki ya Resulallah beni cennete götürecek bir amel söyle. Bakın Hazreti Peygamber binlerce ibadet saymadı. Beş vakit namazını kıl, orucunu tut, geceleri teheccüde kalk demedi. Kulil hak, hakkı söyle. Sümmestakim, sonra istikametli ol. İki kelime, hakkı söyle, sonra düzgün ol. Kimseyi aldatma, kul hakkı yeme, vicdansızlık yapma, fakirin ekmeğine oturma, zengini sömürme, kimseyi küçük görme, gıybet etme, suizanda bulunma, fitne yapma, insanın mahremini araştırma, gıybet etme, yalan söyleme, iftira etme, yalan şahitlik yapma, Allah'ı kendine perdeleme.
Bunları yaparsan kazanmış olanlardansın. Bunları yapmazsan kaybetmiş olanlardansın. Şimdi kabirin içinde neler, neler olacak? Kabirde ilk yapılacak şey kabirin sizi sıkıştırmasıdır. Buna biz dağtul kabr demişiz. Kabrin sıkıştırması presleyecek seni, presleyecek böyle. Böyle. Bu ne demek, beni nasıl presleyecek, nasıl beni sıkıştıracak? Söyleyeyim. Herkes çekti gitti. Allah kabre emredecek. Sıkıştır onu. Hocam, iyiler de mi sıkışacak? Evet, iyiler de sıkışacak. Sabaha kadar namaz kılan şu dede de mi? Sabaha kadar secdedeki şu nine de mi sıkıştırılacak? Evet, o da, o da sıkıştırılacak. Hazreti Peygamber yakın dostu, çok sevdiği Muaz ibn Cebel, düzeltiyorum, Sa'd bin Muaz. Hazreti Sa'd ibn Muaz, Medine'nin Ebu Bekir'i, özel bir sahabi. Hazreti Peygamber'in çok önemsediği, çok önemli insanlardan biri. Cenaze namazına gidiyorlardı. Sa'd bin Muaz şey, şehit oldu. Yani damarının patlaması sonuca çok kan kaybetmekten dolayı vefat etti. Mezarına gidiyorlar. Ortada sessizlik var. Hazreti Peygamber ayaklarıyla yere basarken çok temkinli basıyor yere. Sanki bir bardağı kırmak istercesine, kırmamak istercesine. Sahabenin dikkatini çekti. Hazreti Peygamber mezarın başında dalgındı. Elindeki çubukla yerde çizgiler çiziyordu. Dostunun gömülmesini seyrediyordu. Talimat veriyordu. Onu kıbleye doğru yatırın. Altına toprak koyun. Şunu yapın. Ama sahabi peygamberi bu kadar efendim dalgın görmedi belki hiç. Dönerlerken mezarlıktan sahabeden biri soruyordu. Ya Resulallah, sizi ayaklarınızı yere koyarken temkinli koyarken gördük. Parmaklarınızın ucuna basarcasına yürüyordunuz. Şöyle buyurdu. Gökten yetmiş bin melek Sa'd bin Muaz için indiler. Kanatlarını Sa'd bin Muaz için yere serdiler. Onların kanatlarına basmamak için dikkat ediyordum. Bu kadar özel bir sahabi. Sa'd bin Muaz. Çok önemli işlerde istişari manada peygamberin danıştığı bir adam. Fakat şöyle dedi. Toprak Sa'd bin Muaz'ı da sıkıştıracak. Eğer toprağın sıkıştırmayacağı bir adam olaydı, o Sa'd bin Muaz olacaktı.
Peki bunun hikmeti ne hocam? Bunun hikmeti şu: toprak bir mümini kucak, kucaklarcasına sıkıştıracak. Anne çocuğunu nasıl sever? Ayrı kaldı çocuğuna anne çocuğunu diyelim bir yere gönderdi, eğitime gönderdi. Çocuk geldi, askere gönderdi, oradan geldi. Çocuğunu anne kucaklar şöyle, bastırır vücuduna. Muhabbetle, aşk ve gönülle. İşte toprağın Müslümanı sıkıştırması ve kucaklaması aynen bunun gibi olacaktır. Hoş geldin. Sen benim farkınday, farkındaydın. Ben de senin farkındaydım. Secde ederken farkındaydın. Allah'tan bahsederken farkındaydın. Şimdi işte beklediğin yere, evine hoş geldin. Burada sana zarar gelmeyecek. Kimse sana sıkıntı vermeyecek. Sen benim toprağın misafirisin. Peki imansıza ne yapacak? Toprak onu böyle presleyecek. Mengene gibi sıkacak. Sen diyecek, inkar ediyordun, Allah'ı inkar ediyordun. Ahireti inkar ediyordun. Hayat bundan ibarettir. Ye iç, istediğini yap diyordun. Sen yanlış yaptın. Allah'ın sana verdiği bütün kredileri tükettin. Allah'ın verdiği gözle haram işledin. Verdiği kulakla haram işledin. Verdiği ayakla harama gittin. Verdiği zekayı şerde kullandın. Verdiği imkanları kötülükte kullandın. Şimdi elimde sen. Bunun gibi bir şey işte. Onun için öyle diyordu. Mezarın sıkıştırmayacağı tek insan olsa olsa Sa'd ibn Muaz olurdu. Ama mezar onu da sıkıştıracak. Peki ölü yerini beğenmeyebilir mi? Evet, ölü yerini beğenmeyebilir. İmam Suyuti bunları uzun uzun anlatacaktır. İbn Kayyım benzeri bir, bir benzeri bir eserinde, Kurtubi yine benzeri çalışmalarında ruhlar alemini, mezar alemini uzun uzun Şerh-ü Sudur gibi eserlerde uzun uzun kıyamet aleminden önceki hali anlatacaklardır. Salihlerin içine beni gömün diyecektir. Bunun delili var mı? Hazreti Ebu Bekir bunun delili. Hazreti Ömer bunun delili. Ne diyordu Hazreti Ebu Bekir Sıddık? Beni Resulullah'ın yanına gömün diyordu. Çünkü peygamberin yanına gömülmek farklı bir şey değil mi? Hazreti Ömer vefat etmeden önce, şehit olmadan önce ne diyordu? Beni iki dostumun yanına gömün diyordu. Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer, Hazreti Resulullah'ın yanına gömün. Demek ki yer önemlidir.
Demek ki salihlerin ve sadıkların yanında gömülürseniz komşunuzdan memnun kalırsınız. Kötülerin bulunduğu yerde gömülürseniz komşularınızdan rahatsız olursunuz. Bu dünyada nasılsa bu iş, ahiret aleminde de aynen öyle olacaktır. İyilerin bereketi niçin? İyilerin bulunduğu mezara çok kişi ziyaret eder. Fatiha okur. Mezarlığa girince herkese dua eder. Bakın onlardan yararlanıyorsunuz. Kötülerin bulunduğu bir mezarlıktan geçerken adam ne diyor? Bunların hepsi böyleydi diyor. Fatiha'yı, hayırlı bir duayı bile çok görüyor. İşte en büyük basit örneklerinden biri bu, istifade ediyor iyiler. İyilerin mezarlığı, kötüler istifade ediyor kötülüğün, kötülüğün halinden ve zor bir şekilde değerlendiriliyor. Peki hangi sure kabir azabından ve fitnesinden korur? Denilir ki son hastalığında ölmeden önce eğer mukadderse hastalık hali, Kul huvallahu ahad. İhlas suresi kabir aleminden ve kabirin fitnesinden insanı koruyacaktır. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah bir, ahaddır, ferttir, vahittir. Allah'ın şeriki yok, ortağı yok, o tek olandır. Kul huvallahu ahad. Allahu samed, Allah samed olandır. Yani herkes ve her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yuled. Baba olmadı, oğul olmadı Allah. Allah kendisine ortak koşulmaktan, Allah kendisine evlat isnat edilmekten, birileri İsa Allah'ın oğlu dediler, birileri melekler Allah'ın kızı dediler, birileri Üzeyr Allah'ın oğlu dediler. Hayır, Allah evlat edinmez, Allah baba değildir, evlat değildir. Allah Allah'tır, kul da kuldur. Mecazi anlamda dahi onu kullanamazsınız. İsa ben Allah'ın kuluyum demekten yüksünmez. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kuluyum demekten yüksünmez. Hazreti Musa Allah'ın kuluyum demekten utanmaz. Bunlar Allah'ın sadık kullarıydı. Nebiler ve Resullerdi. Peki Ezrail Aleyhisselam'ı müminin, müminin ruhunu güzelce almasını ne sebep olur? Hani Ezrail gelince ona engel olur ama engel olmak demek öldürmemek demek değildir. Ona güzel bir şekilde muamele eder. Abdest, abdest, abdest. Sürekli abdesti dolaşan kişi Azrail Aleyhisselam onu görünce ona güzellikle ve rah- rahmetle onu güzel bir şekilde ruhunu alır. Müslümanın ruhu alınırken yağın içindeki kılın alındığı gibi alınır.
Kötünün ruhu alınırken dikenin içine atılan pamukların çekildiği gibi atılır. Peki ölürken insanın yüzü onun gideceği yeri gösterir mi? Evet. Biraz sonra söyleyeceğim ama iki güzel hocam var bugün burada. Hem Celalettin Şensoy hocam hem Mustafa Duman hocam. Şimdi biraz onlara bırakıyorum. Hadi bakalım. Hocalarım buyurun.
Hepimiz dünyada bir misafiriz. Aldığımız nefes bize emanet. Adım adım tükeniyor ömrümüz. Dönüşü yok, kabir bizi bekliyor. Gel uyansana. Hepimiz dünyada bir misafiriz. Aldığımız nefes bize emanet. Adım adım tükeniyor ömrümüz. Dönüşü yok, kabir bizi bekliyor. Gel uyansana. Belki yarın, belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Sırası gelene kefen biçilir. Azrail gelmeden gel Rabbine dön. Belki yarın, belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Sırası gelene kefen biçilir. Azrail gelmeden gel Rabbine dön.
Ey gönül, bakma cihana, gün gelir seyran gider. Durma ağla gözlerim Bu kafesten can gider. Sağlığı sen bil ganimet, gönlünü Allah'a ver. Çağrılır kabre girersin, sonra bu meydan gider. Sıdk ile Allah kul ol, malü dünya fitnedir, bir kefen giyip gidersin. Servetü saman gider, bir nefes dost gider, düşman gider. Ayar gider, ihvan gider, sonra bu meydan gider. Medet ya sahibel meydan.
Belki yarın, belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Sırası gelene kefen biçilir. Azrail gelmeden gel Rabbine dön.
Aslında öyle diyor yani Mustafa Hocam'ın ve Celalettin Hocam'ın dediği gibi ne yaşlıya ne gencedir. Azrail'in bakışındadır, bakışındadır. Ona verilen talimattadır. Ennâsu niyâmu felemmâ mâtu isteykazu. İnsanlar uykudadırlar. Ölünce uyanırlar. Perde çekilince her şey öne çıkacaktır. Perde çekilecek, çekilince bütün girdaplar çözülecek, bütün seraplar yıkılacak. Hakikat aleminle, hakikatlerin en büyük hakikati olan sonsuz hakikatla karşı karşıya geleceksin. Ve bu alem sanki böyle bir serap alemi. Evet, bu alem bir gerçek alemdir. İdeler alemi falan değil. Gerçek ama oyun ve oyuncak alemidir. İşte sen oyalanıyorsun. İşte seni Allah'tan gafil kılan bir anlayışın girdabına yakalanmışsın. Farkında değilsin. Uykudasın. Şehvetine mağlup, parana mağlup, Gücüne mağlup, ünvanına mağlup olmuşsun. Ölünce uyanıyorsun. Ama o uyanış, gerçek bir uyanış. Evet gerçek ama o uyanış sana sana fayda sağlamayacak. Denilir ki kabirde insana ilk görülen şey ameli olacak. Diyecek ki hani benim çocuklarım gömülen, hani benim nimetlerim, hani benim mevkilerim, ünvanlarım, makamlarım, arkadaşlarım, hani benim grubum, hani benim cemaatim, hepsi yalan diyecekler. İşte sen amelinle karşı karşıyasın. Nice gafil bilinen cennete girecek. Nice görüntüsüyle Müslüman görüntüsü içinde esfelü safiline yuvarlanacak. Çünkü yalan söylüyordu. Çünkü iftira atıyordu. Çünkü kul hakkı yiyordu. Bakma görüntüsüne, aldanma. Kalbine bak. Kalbini bilemezsin. Sahibi bilir. Takva diyordu Peygamber. Et-takva hahuna. Et-takva hahuna. Tam yüreğe işaret ediyordu. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah'ın önünde en kıymetli olan, en takvalı olandır. Takva nedir diye bakıyordu sahabi. Takva dil mi, göz mü, kulak mı? Tümü toplanırsa takvayı oluşturur. Tümünün ameli takvayı oluşturur. Cevap verir, verirken kalbe işaret ediyordu. Et takva hahuna, kalptedir takva. Kalbin Allah'la mı? Müstakim mi? Sağlam mı? Temiz mi? Derdin Allah mı? İşte o zaman kazananlardan olacaksın. Yoksa heyhat sen kaybedenlerden olacaksın. Hakikatin gerçek gerçek yüzüne böyle bir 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 suratına bir rüzgar gibi donduran, tarumar eden bir rüzgar, bir kasırga gibi vuracak senin yüzüne. Ve sen kaybedenlerden olacaksın. Cenab-ı Allah bizi kaybedenlerden eylemesin inşallah. Efendim bugün Celalettin Hocam, Şensoy Hocam misafirimiz. Hocam hoş geldin, şeref verdin. Mustafa Duman Hocam, o zaten her zaman hocamız. Her zaman beraberiz, gönlümüz onunla beraber. Efendim sabahleyin sekiz otuzda beraberiz yine. A T V'deyiz inşallah. Pazar günü saat onda yine beraberiz. Şimdiden cumanızı mübarek ediyorum. Efendim birbirimize dua edelim gecenin bu saatinde. Allah bizi muhafaza eylesin. Allah sizi sevdiğinizle haşr eylesin. Sevdiğinizin yolundan ayırmasın. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.